Gençler herkese selam. Bugün sizlere polarlık kavramını anlatacağım. Özellikle dokuzuncu sınıfta türler arası etkileşim kısmında bu kavramı anlamayanlar için önemli bir video olacak. Sadece dokuzlar için değil tabii, onuncu sınıf ve on birinci sınıflar için de önemli bir video. Çünkü orada da karışım ve çözeltiler konusunda bu kavram geçiyor. Bazı arkadaşlarımız unuttu. Özellikle on birler dokuzda pandemiye denk geldiği için bu dokuzuncu sınıftaki bu kavramı net olarak bilmiyorlar arkadaşlar. Konunun mantığını anlatacağım. Daha sonra pratik kısmını da anlatacağım. Hatta pratik yöntemleri anlatacağım çeşitli. Özellikle bu videoyu dinledikten sonra bir de P D F olarak da bir testim var. Onu da paylaşacağım arkadaşlar. Ve bu kısmı çok rahat anlayacağınızı düşünüyorum. O zaman videomuza başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Şimdi abi polarlık dediğimiz kavram kendi arasında bağın polarlığı bir de molekülün polarlığı olmak üzere ne yapıyor? İkiye ayrılıyor. Şimdi bağ polarlığı basit. Eğer aynı cins ametal atomları bağ yapmışsa biz buna ne diyeceğiz? Apolar kovalent bağ diyeceğiz. Ama farklı cins ametal atomları bağ yapmışsa arkadaşlar bu nedir? Polar kovalent bağ olarak ifade edecek. Peki mantığı şu abi. Şimdi apolar ne demek? Apolar kutupsuz demek. Polar ise arkadaşlar, poların anlamı ise kutuplu demek. Yani şöyle düşünün. Mesela iki tane hidrojen atomu bağ yapsın. İkisi de elektron negatiflik değerlikleri aynı olduğu için bağ elektronlarını eşit şekilde çekerler ve bunlar ne olur? Birbirlerini götürür. Tamamen kutupsuz bir yapı olur. İşte kısacası aynı cinse bağ nedir abi? Apolardır. Ama farklı cinse bakın burada oksijenle hidrojen bağ yapmış ama oksijene doğru bir nedir? Yönlenme var. Neden? Çünkü oksijenin elektron negatifliliği daha fazla. Onun için oksijene doğru bir kutupluluk meydana gelir. Hatta oksijen kısmı negatif, hidrojen kısmı pozitif yüklenir gençler. O zaman da ne oluyor? Bağ türü polar oluyor arkadaşlarım. Burada sıkıntı yaratan bağ türü değil. Çünkü bağ çok basit. Aynı cinsi apolar, farklı cinsi nedir abi? Polar. Sıkıntı molekülün polarlığında arkadaşlarım. Molekül apolar da olabilir. Polar da ne yapabilir? Olabilir. Peki bu nasıl oluyor hocam? Hemen bunun ilk önce bir mantığını ifade edelim. Bir kere bağ apolarsa arkadaşlar molekül kesinlikle zaten apolar. Yani H iki, N iki, O iki bağı da apolar, molekül de apolar, sapına kadar nedir abi? Apolar. Apoların nedir? Tillahı diyebiliriz. Padişahı diyebiliriz. Peki yani kısacası H iki molekülünde bağ türü de apolar, molekülde nedir? Apolardır. Peki sıkıntı abi bağ türü polarsa. Bağ türü polarsa molekül polar da olabilir, apolar da olabilir. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bakın mesela burada Berilyum hidrür molekülündeki ifadeyi açıklayalım. Mesela burada berilyumla hidrojen arasındaki bağ türü nedir arkadaşlar? Berilyumla hidrojen arasındaki bağ türleri daha doğrusu polar bağdır. Çünkü farklı cins berilyumla hidrojen. Peki bağ türü neymiş? Bağ türü polardır. Peki bağ türü polardır ama bu polar bağlar birbirlerini ne yapar? Götürecek şekilde düzenlendiği için molekülün tamamı ne olur arkadaşlar? Molekülün tamamı kutupsuz olur. O zaman bağ türü polar olmasına rağmen molekülün tamamı ne olur? Molekülün tamamı apolar olur arkadaşlar. Yani bağlar polar ama molekülün tamamı apolar. Peki karbondioksit molekülüne baktığımız zaman bağ türü nedir arkadaşlar? Yine polardır. Çünkü farklı cins, bakın dört tane bağ var. dördü de nedir? dördü de polar bağdır. Polar kovalent bağdır hatta. Peki bunlar birbirlerini ne yaparlar? Götürürler. Bu yüzden de molekülün tamamı, molekülün tamamı ne olur? Apolar olur arkadaşlarım. Peki C H dört molekülüne baktığımız zaman bakın karbonla hidrojen arasındaki bağ türü nedir yine? Polardır. Bakın polar bağ, polar bağ, polar bağ, polar bağ ama bunlar birbirlerini ne yapıyorlar? Götürdükleri için molekülün tamamı ne olur? Apolar olur. Bu işin mantığı bu tabi. Dediğim gibi pratik ifadesini açıklayacağım birazdan. Peki yalnız su molekülüne baktığımız zaman bakın burada bağ türleri yine polardır. Bağ türleri yine polardır. Peki hidrojenle oksijen arasındaki bağ türü nedir? Polardır. Hidrojenle oksijen arasındaki bağ türü nedir? Polardır. Peki bunlar birbirlerini götüremez. Bakın birisi şöyle yönlense, diğeri bu tarafa yönlense birbirlerini götürürler. Ama ikisi de aynı yöne doğru baktığı için yukarı doğru bir net bir yönlenme meydana gelir. Yani bu arkadaş diğerleri gibi değil. Diğerleri kutupsuz çıkmıştı ama bu kutuplu çıktı görüyorsun. O zaman burada bağ da polardır, molekül de polardır diyeceksiniz arkadaşlar. Peki hocam biz iki saat bunların şekillerini mi bileceğiz? Hayır. Bakın burada çok pratik bir yöntemimiz var. Nedir bu da? X, Y, M türünde bir bileşik varsa ki bu X merkez atom, yani az sayıdaki atoma biz ne diyoruz? Merkez atom diyoruz. Bakın X Y dört, X Y üç, X Y iki. Burada ikisi de merkez. Problem değil. Bunun mantığını açıklayacağız birazdan. Peki merkez atomsa X atomu ve bu merkez atom iki yüz otuz dört ise ne demek iki yüz otuz dört? Yani iki A, üç A, dört A ise molekül ne çıkacak arkadaşlar? Apolar çıkacak. Ama bir, beş, altı, yedi A ise molekül polar çıkacak. Hatta daha da ileri götüreyim arkadaşlar. Merkez atom berilyum, bor ve karbonsa ki bunların haricinde kesinlikle çıkmaz. Hatta berilyum dahi çıkmıyor. Asıl çıkan nedir? Bor ve karbon. Eğer bu üç atom varsa merkezde molekül ne oluyor gençler? Molekül Apolar olacak. Bakın hemen ispatlayalım isterseniz. Mesela burada iki A grubu değerlik elektron sayısı kaç? iki. İkisinde bağ yapımında ne yapıyor? Kullanıyor. Peki buradaki polar bağlar birbirlerini ne yapıyorlardı? Demin de ispatlamıştım. Götürüyorlardı. O zaman molekülün tamamı ne oluyor arkadaşlar? Apolar oluyor, yani kutupsuz oluyor. Peki üç A grubuna bakarsak üç A grubunda bor var. Değerlik elektron sayısı üç. üçünde bağ yapımında ne yapıyor? Kullanıyor. Şu şekilde bir geometriye sahip oluyor. Aradaki açı yüz yirmi derece. Tabi dokuzuncu sınıfların bunu bilmesi zor. Çünkü vektör kavramını bilmiyorsunuz fizikten. Bakın bağ türleri polar. Polar. üç tane polar bağ var. Bunları F kuvveti olarak ifade edersek eğer iki tane F kuvvetinin arasındaki bağ açısı yüz yirmi derece ise bu iki F'in bileşkesi de arkadaşlar F olmak zorunda. Yani bunlar birbirlerini ne yapıyorlar? Götürüyorlar. Yani molekül ne oluyor yine? Apolar oluyor. Dediğim gibi bunlara hiç gerek yok. Kardeşim merkezde berilyum, bor, karbon varsa apoları yapıştır abi. Hiç gerek yok. Peki dört A grubu değerlik elektron sayısı dört. Bakın görüyorsun dördünde bağ yapımında kullanıyor. Ee, ve bu şekilde birbirlerinin zaten polar bağlar bakın dört bir yandan götürdükleri için zaten molekül ne oluyor? Apolar oluyor. Yani merkez atomda berilyum varsa, bor varsa, karbon varsa, yani kısacası iki A, üç A, dört A grubunda bir element varsa ki zaten bunlarda berilyum, bor ve karbon çıkıyor. Nedir arkadaşlar? Molekül apolar çıkmak zorunda. Hocam polarların hikayesini bir de anlatın bakayım. Hemen ona da bakalım. Şimdi bunun değerlik elektron sayısı azotun kaç? beş. Ama üçünü bağ yapımında kullanır. Çünkü tek noktalar bağ yapar. Çift noktalar bağ yapmaz arkadaşlar. Biz bunlar ortaklaşmamış elektron çifti diyoruz. Bunlar çok ahlaksız. Bunları ne yapar? İter. Şu şekilde bir piramitsel bir görüntüye sebep olur. Ve böyle bir molekül meydana gelir. Peki arkadaşlar burada üç tane bağ türü var. Üçü de polar bağ. Ama bunların birbirlerini götürmesi imkansız. Yukarı doğru net bir bileşke kuvvet çıkarır. Yani burada bağlar da polar. Molekülde ne oluyor arkadaşlar? Polar oluyor. Dediğim gibi e, merkez atom sonuçta berilyum, bor, karbon değil kardeşim dedik ya, berilyum, bor, karbonsa molekül apolar. Ama diğerleri nedir? Polardır diyebilirsiniz. Peki altı A grubu değerlik elektron sayısı kaç? altı. Ama ikisini bağ yapımında kullanır. Diğer dördünü kullanamıyor. Bunlar yine ortaklaşmamış elektron çiftleri. Bakın bunlar daha da iter. Şu şekilde bir e, görüntü olur. Peki burada sonuçta birbirlerini götürmeleri mümkün değil. Bakın polar bağlar yine net bir bileşke kuvvet çıkarıyor. O zaman bağ türü de polar, molekül de polar. Zaten suyun polar olduğunu her Türk vatandaşı bilmek zorunda kardeşim. Su nedir? Polardır. Herkes bilecek bunu. Peki bir A yedi A grubu Ee, peki burada görüyorsunuz şu şekilde doğrusal bir geometri var. Peki bu tarafa doğru bir yönlenme var. Aksi bir yönlenme var mı? Hayır, yok. Peki burada bağ türü de polar, molekülde nedir? Polardır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Bakın hepsini bu şekilde ifade ettik. Peki yalnız burada önemli bir durum var. Bazı, bazen arkadaşlar diyor ki hocam merkez atom karbon, eyvallah. Hani bu apolar çıkmayacak mı? Evet, apolar çıkacak. Çıkacak ama bağlanan atomlarında arkadaşlar aynı atom olması lazım. Yani bunlar birbirlerini bakın görüyorsunuz çok net bir şekilde götürüyor. Değil mi? Birbirlerini götürdükleri için molekül ne oluyor? Apolar oluyor. Yalnız tamam, merkez atom karbon dört A grubu var. Doğru, eyvallah. Ama burada bağlanan atomlar bakın aynı değil. Tamam, hidrojenler üçü aynı ama bir tanesi farklıysa, yani kısacası molekülde ikiden fazla türde atom varsa, atıyorum üç cins atom varsa kurallar devre dışı kalıyor. Merkez atom dört A'da olsa üç A'da olsa hiç fark etmez. iki A'da olsa fark etmez. Molekül kesinlikle ne oluyor arkadaşlar? Polar oluyor diyebiliriz. Bakın bu çok çok nedir? Önemli. Yani kısacası molekülde sadece karbon hidrojen varsa, özellikle hocam niye bu karbon hidrojen muhabbetini bazen yapıyorsunuz diyorlar. Organik kimyada çok önemli arkadaşlar. Karşımıza çok fazla çıkıyor. Bir molekülde sadece karbon hidrojen varsa molekül apolar, ama karbon hidrojenin yanında böyle bir zıkkım atom gördün, yani üçüncü cins bir atom görürsen molekül ne olur? Polar olur arkadaşlar. Bakın mesela burada C H üç, C H iki, C H iki, C H üç molekül nedir? Apolar. Ama burada üçüncü cins bir atomu görürsen molekül ne olur? Polar olur. Bakın C H dört nedir? Apolar. Ama zıkkımı gördün, kloru gördün, üçüncü cins bir atom gördün. Molekül ne olur? Polar olur arkadaşlar. Peki o zaman buradan çıkacak sonuç ne kardeşim? Sonuç çok basit. Merkez atom iki A, üç A, dört A ise, yani berilyum, bor ve karbonsa molekül nedir? Apolar. Değilse molekül nedir? Polardır abi. Yalnız tabii şöyle de bir olay var. Merkez atom hocam karbon kaç A grubu? dört A grubu. Ama kardeşim burada görüyorsun üç cins atom var. Değil mi? Yani ikiden fazla türde atom varsa kurallar devre dışı kalıyor. Kesinlikle bunlar ne oluyor? Polar oluyor. Yani merkez atoma tamamen bağımsız. Eğer üç cins atom varsa direkt poları yapıştırıyorsun. Apolar olmuyor arkadaşlar. Peki o zaman buradaki örneklendirmelere bakalım. Şimdi hangileri polardır, hangileri apolardır bir yorumlayalım. Bir kere arkadaşlar aynı cins ametal atomlar arasında oluşuyorsa zaten bağı da apolardır.
Molekülü de apolardır. Bunlar apoların tillahıydı. Bunları tartışmaya gerek yok. Bakın burada merkez atomları vermişim, görüyorsunuz. iki A, üç A, dört A, beş A her neyse. Berilyum iki A grubu. Oksijen merkez atom, az sayıdaki atom altı A grubu. Bakın burada üç A grubu. Burada beş A grubu. Karbon dört A, dört A grubu. Değil mi? Peki zaten biz ne dedik? Merkez atom iki A, üç A, dört A ise bir daha tekrar ediyorum. Merkez atom berilyum, bor ve karbonsa molekül apolar çıkacak arkadaşlar. Ama bunların haricinde bir şeyse molekül ne olur? Polar olur. Peki hocam işte bak bor var. O zaman apoları yapıştır abi. Bor, karbon, berilyum yok. Azot var. O zaman poları ne yapacaksın? Yapıştıracaksın. Peki C H dört e, karbon var nedir? Apolar. Karbon var nedir? Apolar. dört A grubu bakın karbon var nedir? Apolar. Hocam burada da karbon var. Ya var ama kardeşim üç cins atom var. Burada kural kesinlikle devre dışı. Bunlar gibi apolar olmaz. Bu arkadaş ne olur? Polar olur. Bakın bu arkadaşta da karbon var ama hiç önemli değil. Molekül ne olur? Polar olur. Çünkü ikiden fazla türde atom var. Yani üç cins atom var. Peki bunlar zaten nedir arkadaşlar? Polar olmak zorunda. Peki şimdi tabi burada önemli bir kavram var. Özellikle karışımlar ve çözeltilerde on ve on birleri çok ilgilendiriyor burası. Polar molekül polar molekülü, apolar molekülde apolar molekülü ne yapar? Çözer şeklinde bir ifadem var arkadaşlar. Yani benzer benzeri ne yapar? Çözer. Polar poları, apolar apoları. O zaman bir daha hemen tekrar edelim. Merkezde berilyum, bor, karbon varsa molekül ne oluyordu? Apolar oluyordu. O zaman burada N H üç polar olmak zorunda. Çünkü sonuçta berilyum, bor ve karbon yok. Peki su polar olmak zorunda. Zaten suyun polar olduğunu her Türk vatandaşı biliyordu. O zaman bunlar birbiri içerisinde çözünür. Peki merkezde karbon var, apolar. Su polar. O zaman burada bir çözünme olmaz, değil mi? Peki merkezde karbon var, değil mi? Apolar. Merkezde karbon var, apolar. Zaten çok bakın görüyorsunuz klorlar birbirlerini ne yapıyorlar? Mis gibi C C L dörtte götürüyorlar. Değil mi? Bu da ne olur? Apolar olur. Burada da bir çözünme mevcuttur. Ama tamam karbon var kardeşim ama üç cins atom varsa ne olur o zaman burası? Polar olur. Zaten su da polardı. O zaman burada da bir çözünme ne olur? Mevcuttur. Bunlar zaten aynı cins olduğu için apoların tillahıydı. O zaman arkadaşlar burada da bir çözünme olayı nedir? Vardır. Peki burada bor var merkezde. Tabii ki apolar.
Peki burada ise görüyorsunuz molekül ne olur? Polar. O zaman burada bir çözünme olmaz. Peki bunlar zaten polar arkadaşlar. Polar. Şöyle düzgün yazayım. Sonuçta merkezde bor, karbon ya da berilyum yok değil mi? Polar. O zaman burada bir çözünme ne yapar? Olur. Gençler bu şekilde ifade edebiliriz. Tabi burada zayıf etkileşimler kısmına gelelim. Tabi ben bunu geniş olarak anlatmayacağım. Bunu ayrı bir videoda tabi bir şekilde değerlendireceğiz. Burada bazı kavramları anlatacağım sadece arkadaşlar. O da şu: polar moleküle biz kimyada dipol, apolar moleküle de ne diyeceğiz? İndüklenmiş dipol, yani geçici dipol, geçici kutup demek. Dipol kutup demek, indüklenmiş dipol geçici kutup demek. Peki zayıf etkileşimler moleküller arası etkileşimlerdir. Peki buradaki kavramlar şunlar. Birincisi dipol dipol kavramı arkadaşlar. Nedir bu dipol dipol? Polar molekülle polar molekül arasında görülen nedir? Etkileşim diyebiliriz. Hemen örnek verelim. İşte polar olan bir şey söyleyin. H C L ile ne? H C L diyebiliriz arkadaşlar. Ya da işte H iki O ile nedir? H C L diyebiliriz. İlla ki aynı tür olmak zorunda değil. Peki iyon dipol nedir? İyon da bir iyonla polar molekül arasında görülen etkileşimdir. Bakın burada İyon deyince arkadaşlar anyon ya da katyonu örnek verebiliriz. Mesela sodyum iyonuyla nedir? İşte polar bir molekül söyle, su. Suyun zaten polar olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki klorla nedir? Su. İlla ki böyle çıkmak zorunda da değil. Bakın iyonik bir bileşik gösterimiyle de çıkabilir. Bakın bu metal, bu ametal arkadaşlar. Metalle metal arasında iyonik bir bileşik oluşur. Bunu da iyon olarak ifade edebiliriz. Yani iyon dipol etkileşimi diyebiliriz bu üç örneği de. Peki iyon indüklenmiş dipol nedir dersem, iyonla apolar molekül arasında görülen etkileşimdir. Mesela sodyum iyonuyla işte apolar bir şey söyle H iki, klor iyonuyla nedir? İşte C H dört gibi. Peki indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol nedir dersem, bu da apolar molekülle apolar molekül arasında nedir? Görülen etkileşimdir. İşte örnek verelim, H iki ile nedir? H iki, C H dört ile nedir arkadaşlar? C H dört. E, yeter ki apolar apolar olsun. E, tabii bu etkileşime biz aynı zamanda zaten ismi çok uzun, indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol, London etkileşimi de diyeceğiz gençler. Peki e, şimdi tabii bir de bir kavram daha var. O da hidrojen bağı arkadaşlar. Bazı polar moleküllerde daha etkin bir dipol dipol görülebilir. Biz buna hidrojen bağı ismini vereceğiz. Tabii hidrojen bağının görülebilmesi için molekülün polar olması lazım. Mantıken hidrojen atomu içermesi lazım ve hidrojen atomunun F, O, N elementlerinden bir tanesine bağlı olması lazım ki biz buna fon elementleri diyoruz. Yani flor, oksijen ve azottan birisine arkadaşlar bağlı olması gerekiyor. Peki bakın burada Arkadaşlarım hidrojen florürde hidrojen bağı görülür mü? Görülür. Çünkü hidrojen nereye bağlanmış? Bakın hidrojene bağlanmış. Su molekülünde de bakın görüyorsunuz oksijen nereye bağlanmış? Hidrojene bağlanmış. Burada da aynı şekilde hidrojen oksijenle bağ yapmış. O zaman burada moleküller arasında hidrojen bağı ne yapılır? Görülür diyebiliriz. O zaman son kısmımızda son alıştırmamızı yapıp videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Bakın burada e, görüyorsunuz merkez atom, bir daha söyleyeyim mi? Bir daha söyleyeyim. Berilyum, bor ve karbonsa, yani iki A, üç A, dört A ise ve iki tür atom varsa, yani ikiden fazla tür atom varsa zaten o polar oluyor. Onu tartışmıyoruz. İki tür atomluysa berilyum, bor, karbonsa ne oluyor bunlar? Apolar oluyor. Peki apolar apolar arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, hatta kısaltması neydi bunun? London etkileşimiydi gençler. Peki burada üç cins atom olduğu için dediğim gibi kurallar devre dışı, polardır. Bu ise apolar değil mi? C C L dört zaten mis gibi birbirlerini götürüyorlar. Bakın görüyorsunuz. Peki o zaman burada da polarla polar arasında nasıl bir etkileşim var? Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır diyebiliriz. Peki e, merkez atomda bor var, apolar. Burada ise polar. O zaman arkadaşlar burası ne oluyor? E, dipol indüklenmiş dipol oluyor. Dipol indüklenmiş dipol oluyor arkadaşlar. Peki bu da dipol indüklenmiş dipol oldu. Peki burada ise iyonik bir bileşik var. Çünkü metal atomu var. Ametalle ne yapar? İyonik bileşik yapar. Biz buna iyon diyoruz. Bu da polar olduğu için buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? İyon dipol etkileşimi diyeceğiz. Bakın burada da sodyum klorür bir iyondur. Apolarla bağ yaptığı için buna da e, biz ne diyeceğiz? İyon indüklenmiş dipol diyeceğiz. İyon indüklenmiş dipol. Peki bu da polardır. H F de polardır. Su zaten polar. Arkadaşlar tabii ki dipol dipol diyeceksiniz ama burada etkin olan etkileşimi sorduğu için burada hidrojen fona bağlı. Burada da hidrojen bakın oksijene bağlı. Burada flora bağlı. O zaman buna da biz hidrojen bağı diyebiliriz. Yani bu şekilde özetleyebiliriz. Evet, polarlık ve zayıf etkileşimler içerisinde yer alan bazı kavramları size özetledim arkadaşlar. Özellikle onuncu ve on birinci sınıflara katkıda bulunacağını düşünüyorum. dokuzlar için zaten ayrı geniş bir video çekeceğiz. Arkadaşlar mutlaka kanala abone olun. Herkese başarılar gençler. Bir başka videoda görüşmek üzere.